Geliyor, geliyor. O geliyor. Kim geliyor? İrem geliyor. İrem geldi. Geldi bile hatta eve, şu an o kadar yakın ki. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Sabah uyandığımdan beri temizlik yapıyorum sakinleşmek için. İrem'i bekliyorum. Bilmeyenler için söyleyeyim. İrem benim kız kardeşim ve Amerika'da yaşıyordu. Pandemiden dolayı gelememişti yani. Biz umudumuzu kesmiştik tamamen. Yok artık bu yıl görüşemeyiz diyorduk. Normalde yazları birlikte geçiriyoruz. Ee, ve ortam böyle normale dönünce İrem de hemen biletini aldı ve yanıma geldi. İki hafta birlikte olacağız. Bu iki hafta boyunca bir sürü şey yapmayı planlıyoruz. Onun burada özlediği ve yapmak istediği bir dolu şey var. Ve bunları yaparken de birlikte olacağız. Ben de hemen daha böyle eve ilk geleceği aşamadan itibaren çekmek, kaydetmek istedim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çok özledim onu. Aşırı derecede özledim. Her gün zaten görüntülü konuşuyoruz, sürekli yazışıyoruz falan ama tabii bir araya gelmek başka bir şey. Şu an dakikalar kaldı. Hatta böyle evin sokağına falan girmiş bile olabilir. Ee, bakalım. Yolculuğum iyi geçti dedi. Uykum yok, açım. Hatta direkt lahmacuncuya götür beni falan dedi. Bir gelsin hemen planlayacağız ve dın dın dın. Şansımıza da hava çok güzel. O zaman kapatıyorum. İrem gelince görüşürüz tekrar. İşte geliyor özel harekat.
Şimdi bunları şöyle <laughs>
İrem'i böyle karşıladım arkadaşlar.
Ben o özel harekatı ne diyorum biliyor musun? Devamında.
Ne?
Kaytan bıyıklı bozkurtlar, o hilal bıyıklıymış ve Berkay beni her seferinde uyarıyor. Bu aslında komikti.
Neyse bu, bu, bu bilgiyi hiç bilmiyorum ama hoş geldin ve neler getirdin?
Bunlar, bunu Miami'deki Free Shop'tan aldım.
Neler getirdin bana?
Bundan iki tane almıştım. Bir tanesini uçakta içtim.
Oha, böyle bir şey mi içtin? Ben de küçük bir şampanya aldın sandım.
Evet, çünkü içki vermiyorlardı. Sen bunu seviyorsun diye bundan aldım.
Aa, ben bunu çok seviyorum Milkalu.
Bundan aldım seviyorsun diye.
Hii. İrem.
Bundan aldım seviyorsun diye.
İyi ki kaybolmadan gelmişsin İrem.
Sonra sana şeyler aldım. Bunları çekme bunlar.
Bana neler aldın İrem? Neden çekmeyeyim?
üç beş can şeyler aldım.
Yatak odasına götürsene. Yılın en güzel anı senin Amerika'dan getirdiğin şeyleri.
Ya bak şuraya resim ne kadar güzel duruyor.
Değil mi? Resmim çok güzel oldu bacış.
Evet.
En güzel anı senin valiz açtığın ve bana getirdiğin hediyeleri takdim ettiğin an.
Çantam.
No, gerçekten. Jesus Christ.
Bunlar istediğim bandanalar.
Bunlar bir Adidas, bir Nike ayakkabılarım.
Al.
Aa, bandana mı bunlar?
Evet.
Yine bir çanta, neon.
Şeyler.
<laughs> Yeter.
Bir şeyler daha belki var bak.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hayır, düşünmen yeterliydi. Ne ki bunlar?
Güzel. Granola bar gibi bir şeyleri işte.
Bana bir de böyle vitaminler getirmiş.
Ha bir de bir de şey Nike çorap.
İçeyim diye. Çorap!
Bir de şort.
Dur, hangisi seninki? Şu seninki, o benimki. Çok yırtıklı benim.
Bu mu benimki?
Bu seninki çok yırtıklı, benimki daha serseri.
Çok güzel var ya. Tam da gerçekten ihtiyacım vardı böyle bir şorta.
Evet.
Bayılanzi. Ölenzi, bayılanzi. Evet arkadaşlar, ilk özlem şokunu attık. Her şeyi attık, saçtık, valizleri açtık. Yemek de söyledik. İrem'e lahmacun söyledim şimdi. İki tane, biri acılı biri acısız. Lahmacunları beklerken yolculuğuyla ilgili e, garip bir anı anlatmak istiyormuş.
Şimdi bir şey anlatacağım.
Hadi dur bir dakika.
Garip değil.
Bir, iki, üç. Evet anlat.
Ben <laughs> Tamam şöyle koy.
Ne yaşadın?
Ben böyle şey olamam.
Nasıl?
Kamerayı değil, sana anlatayım. Bak şimdi. Ben indim.
Ama böyle
Koy koy şöyle koy işte çekerim. Beni şey çıkarma. <laughs>
işte öyle olmaz bacış, ben bunu böyle tutarım. Anlat sen bana.
Tamam. Şimdi düzgün çıkıyor muyum?
Çıkıyorsun.
Dış hatlardan çıktım. Orada işte bir sürü kişi bekliyor. Taksi lazım mı, taksi lazım mı falan diyorlar. Tamam mı? Benim de iki tane valizim var ya. Kapıya kadar gideceğime burada diyeyim dedim. Taksi lazım dedim.
Ee?
Adam dedi ki aa dedi buyurun dedi, tamam dedi, nereye gideceksiniz dedi. Levent dedim. Tamam dedi. Aldı işte valizimi. Biz bayağı uca kadar yürüdük.
Keşke önceden ayarlasaydık. Ne yaptı sana?
Değil mi? Turizm firmasıymış.
Ee?
İşte böyle
Tam V I P araçla.
ondan sonra işte iyi dedim tamam neyse. Ne kadar dedim fiyat? Böyle bir tane liste var ellerinde. Euro olarak yazıyor fiyatlar. yetmiş euro dedi.
Oha.
Şöyle durdum dedim ki beş yüz lira mı dedim istiyorsunuz Levent'e gitmeye dedim.
<laughs>
Güldüm. Sonra o da dedi ki yok ya dedi o kadar ediyor mu dedi.
Salağa bak.
Ben dedim ki o kadar ediyor, fazlası vardır eksiği yoktur yani dedim. Sonra dedi ki yok sizden o kadar almayız dedi. Ben dedim ki vermem zaten dedim. Valizimi aldım. Ben dedim hiç sizin aracınızı meşgul etmeyeyim dedi.
Seni buraları bilmeyen bir turist mi sanıyor?
Evet.
Ne sanıyor?
Evet ben dedim hiç dedim siz meşgul etmeyin, kapıda dedim taksi ben ilk kez kullanmıyorum dedim. Yani ben havaalanına her geldiğimde dedim kullanıyorum dedim.
Ha, yüz lira tutuyor. yüz, yüz, evet.
yüz elli lira tutuyor yani. Öyle tutuyor ama daha önce de kullandım.
yüz, yüz elli. Nereye gidersen git.
E dedim öyle tutuyor dedim ben biliyorum yani dedim. Ya dedi siz dedi ne kadar gittiniz daha önce dedi. E, yüz elli liraya gittim dedim yani. Hadi dedim yüz altmış oluyor dedim trafik varsa. Yani bu dedim bunun ortalaması, ilk kez gitmiyorum dedim. Hep aynı adrese gidiyorum, evime gidiyorum dedim.
Ne, ne yaptı?
İşte ben de size dedi bunu iki yüz lira yapayım dedi. Dilan beş yüzden ve beş yüzden iki yüze.
Hala şey yapma peşinde. Ay kaç anlaştın bir söylesene.
Ee, yüz yetmişe.
Gene bir tık çok getirmiş ama hadi V I P araç diye.
Ne kadar getiriyor ki? yüz elliye getirmiyor mu?
Dur bir taksiden bir bakalım ne kadar şey yapıyor.
yüz elliye falan.
yüz on sekiz lira.
Tamam işte yüz yirmi lira. Tabii yoldan falan geldim ama baksana ya. Hani orada hiçbir şey demesen sana, sana diyor ki tamam beş yüz lira diyor.
Evet tutacak. beş katına şey yapacak.
Ya ayıp. Hani ayıp. İşte niye Uber yok?
Evet arkadaşlar, böyle bilginiz olsun sizin de.
Uber'de görüyoruz ne kadar yazması gerektiğini.
Evet, düşmeyelim bu şeylere. Düşmeyin.
Evet.
Sen Miami'ye gidersin, Florida'larda yerleşirsin ama bu lezzeti hiçbir yerde bulamazsın.
O kadar özlemişim ki.
Gelir gelmez ayağının tozuyla acılı lahmacununu gömen koca yürekli Floridalı. Koca yürekli seni. Ye. Afiyet olsun bacış.
Ya sen kamerayı açtın, ben susarım. Energy. Energy.
Bas aşkım.
Evet.
Bas. Baby Yoda. Bacış.
Sana ben böyle şey yaptım.
Ya karışma bir vloguma.
Neleri var vallahi var ya.
Oo, İrem Hanım takılarınız çok güzel. Almanya'dan mı aldınız?
Notre Dame.
<laughs> İrem'e Almancı muamelesi yapıyorum. Çikolata mikolata getirmiş ya bana bir de bir sürü. Şimdi arkadaşlar Batar'da geldik. Şöyle bir hızlıca çekeyim etrafı. Oturuyoruz. İrem'le böyle bir şeyler içelim dedik. Gün batsın burada dedik. Ben de şu anda <laughs> geçiyorlar. Tam işim bu, alışamadılar hala. Kameramı çıkardığım an başlıyorlar. Kıskanıyorlar. <laughs>
Ekranı ne kadar küçük.
Evet ve dokunmatik biliyor musun? Bu küçük ekran. Küçük turisti şu anda Bomonti Adaya getirdik.
Maskeyi çıkart.
Yok şu an dursun, oturduğumuz yerde çıkartıyoruz. Ne saçma hani ama öyle. Bakıyoruz bayağı dolu şu anda. Evet bugün günlerden ne? Perşembe. Ona rağmen insanlar ya ne gerek var evde oturmaya deyip gelmişler. Gel bakalım küçük bambıl.
Geldim. Ay ağzıma bakarken kendimi çok garip hissettim.
Çok ifadesiz oluyor. Şimdi Kiva'ya oturacağız arkadaşlar. Burada böyle bir bir tek duble kızımız rakı özlemiştir diye. Özledin mi?
Rakıyı da şaraba. Öyle bir şarkı var.
Rakıyı şaraba katacaksın şu an. Gel bakalım.
Senden değil.
Bilmem şöyle yer bulalım hadi. Arkadaşlar herkese merhaba vlogda ikinci günden. Sizi dün akşam şeyde yemek esnasında bırakmıştık. Çünkü artık böyle yemekten sonra sohbet muhabbet derinleşince e, koptum gittim yani videodan. Böyle bugün devam etmek istedim. İrem gelmişken dişlerini bakım yaptırmak istedi. Yani bir de yirmilik dişi vardı. Asla ağzından çıktığına inanamayacağım boyda bir diş. Yani bunu dedim senden mi çektiler? İnanamadım böyle. yirmiliğini çektirdi ama çok çok iyi durumda şu anda. Gayet böyle iyi yemek falan yiyebiliyor. Bu akşam da şimdi baş başa bir cumartesi akşamı iki kardeş şeye çıkacağız. E, yemeğe çıkacağız. Bir yere rezervasyon yaptırdık.
Girls Night Out.
Aynen sushi yemeye gideceğiz. Böyle hem deniz kenarı. Kızımız denizi özledi. Şimdi ben giyindim üstümü. İrem de giyiniyor. Makyajını yapıyor, hazırlanıyor.
Değişik bir makyaj tarzı benimsedim. Ben genelde ya sadece rimel sürerdim ya sadece eyeliner sürerdim. Far sürmeye başladım. Bak hafif far.
Evet. Dumanlı gibi yapmışsın.
Evet ama hoşuma gidiyor.
Ben de öyle yapacağım. Ben de böyle bir şey giydim. Şu üstümdeki İrem'in de. Hemen bunu şu anda bari buradayken çalayım dedim.
Şorlamak tabii.
Evet, pantolon benim pantolonum zaten.
Ben
İrem de şey giyecek. Hemen göstereyim. Şurada Jacquemus stili. Jacquemus'un ünlü meşhur tasarımı.
Jacquemus'a beş yüz dolar vermeyecek kadar
Jacquemus mu, Jacquemus mu bilmiyorum. Bu gömlek elbiseyi giyecek ve Kendall gibi. <laughs> Ve Kendall gibi kesecek.
gezeceğim arkadaşlar.
Evet, hadi bakalım. Biz hazırlanalım. Ondan sonra görüşürüz. Şimdi bir kırk dakikamız falan var hazırlanıp evden çıkıp orada olmak için. Ee, takside falan açarım artık ben. Aslında hazırlanma videosu gibi yapalım diyorduk. Makyajı falan çekelim ama yetişmeyecek. O yüzden bence direkt orada görüşürüz.
İrem'in o kadar çok takısı var ki şunu gör. Ya o kadar çok takısı var ki.
Yeni başladı ama hiç eskiden takım yoktu, hatırlıyorsun değil mi? Takı şeyi şurada da var. Şurada takılarım.
Olsun şunu.
Şurada boncuklular var. Öyle iyi, hadi ben de makyajımı yapayım o zaman. Sizinle görüşürüz orada. We are ready.
Ara ara. Ya da unut onu.
Ready. Şu anda böyleyiz arkadaşlar.
Gel. İstanbul geceleri.
Dur tamam, vereceğim.
Ben beyaz kırmızı. Çekiyorum kız. Su içerisinde Bodrum böyle yaşayacak. Benim hayatlar böyle.
İrem'le Bebek Otel'in üstüne geldik. Hem böyle deniz kenarında. Güzelce ona bir manzara gösterelim diye. Mutlu musun? Sevdin mi burayı?
Çok mutluyum, çok acıktım.
Çok güzel değil mi?
Her şey çok güzel.
Afiyet olsun. Patates kızartması. Direkt patates kızartması istedi. Ve şu salata çok güzel arkadaşlar. Kinoa salata.
Bir saat, bir buçuk saat sonra gidelim denize çıkalım. Geri döneriz.
Şöyle mekanı göstereyim bir küçük.
Bakın oylamayı açalım.
Şu an tekila shot söylediler. Ya İrem söyledi daha doğrusu.
Ay.
Gerçekten kurtlusun şu anda.
Latin dostlarıma gelsin.
Sonra olacaklardan dolayı özür diliyorum.
Evet, sorumlu değiliz.
Bak mekan da dahil.
Aşkım.
Sevgili izleyicilerim, hepinizi çok seviyorum.
Ay. Evet.
<laughs>
Raif Onur Topuz Instagram adresim.
Hemen Instagram'dan kendisi ünlü olmak istiyor.
Yalnız benim daha söyleyecek.
İrem Ay.
O Berkay buraya gelecek.
Hangi Berkay?
Şu an kocasına atar yapıyor. Kocası Berkay.
Ya şarkıcı Berkay değil mi bu?
Aman yok be, kocasının adı Berkay.
Ulan kocasından bahsediyor manyak.
Ya biz ne yaşıyoruz şu an ya?
Şu an gene iyiydiniz de şundan sonra.
Dibinde kıza taş gel.
Ay.
Ya yaktı değil mi?
Şampanyayla sarhoş olamazsın ama ya.
Olursun bence, ben şampanyayla oluyorum.
Cümleyi duydun mu? Şampanya olamaz.
Şampanyayla sarhoş olamazsın.
<laughs> Bizde o kadar para yok. Üç şişe şampanya sarhoş olacak.
<laughs> Bu öleyim diye kendine tekila şat söylüyor direkt.
Sen olursun İlker.
Yani.
<laughs> Direkt. İrem Selma, Jennifer Connelly.
E, evet.
Değil mi? Şey, e, Snowpiercer'da işte kadın var ya.
Yusuf kemik attı.
O direkt o.
Aa, evet. Sen ne kadar fark etmemiştim.
Evet, çok benziyor. Hı.
Gıı.
İnip yürüsek daha mı?
Yine bitmeyen bir trafik. Açılır herhalde artık. Arkadaşlar trafikteyiz İrem'le. Kuaföre doğru gidiyoruz. Merhaba. Baktım bir türlü gidemiyoruz. Açayım ben de kamerayı dedim. İstanbul'a dair tüm heyecanın ve enerjin bitti.
Üstümdeki beyaz
Saçlarını kestireceğiz onun. Ne?
Üstümdeki beyaz gömlek, göl ah, beyaz gömlek ve şeyle maskeyle tam doktor gibi oldu.
Yakıyor değil mi? Ha. Ya öyle olmadın ama tamam. Arkadaşlar kahvaltı falan yaptık İrem'le, giyindik. Şunu biraz açacağım, kusura bakmayın vallahi ben artık açıyorum acış. Ben de oje yaptıracağım, kalıcı oje. İrem de bugün üniversiteden eski ve görüşemediği arkadaşlarıyla görüşecek. Girls Night yapacak. Onlara gidiyor yatıya. Onlara aldığı hediyelerini yanına aldı. Gidiyor arkadaşlarına. Dur bakayım neredeyiz biz, ona göre inip yürüyelim.
Konuştukça bu maskeyle daraldı.
İndik arkadaşlar. Çok da iyi yaptık.
Evet.
Çünkü görüyorsunuz hala şu an bura full bir şekilde trafik. Milim milim ilerliyor. İlerlemiyor hatta. Sebebi şu taşınan kamyon mu?
Ya şimdi ben de bu çoraplardan iki tane var. Bunları eşlerken ikisinin de sağını eşlemişim. Ben
Nasıl yani? Ha, bir tarafları şey. Salak. Çok salaksın. Biz sıcaktır diye düşünmüştük ama hava serinmiş, çok güzel. Şöyle yürüyelim seninle Nişantaşı sokaklarında.
Ya üstüme üstüme geliyor. Her yer o kadar kalabalık.
Kalabalık değil mi?
Evet.
Ee, bugün bir de pazartesi. Bak duyuyor musun? Cennetten çiçek mi topluyorum.
Ben hiç bilmiyorum ya.
Evet, bu şarkı burada çok moda. Hatta biri demiş ki İrem'e onun remixini dinlet kendine gelemesin. Bu remixi zaten. Her yerde çalıyor bir şekilde. Federal'den geçiyoruz, çok kalabalık. Burası da çok güzeldir. Vaktimiz yok ki her yere gidelim. Her şeyi yapamıyoruz.
Hadi adrese bakalım mı?
Evet.
Yok, hiç kısa istemiyorum. O yüzden siz şöyle şuradan.
Evet.
Evet.
Ceyhun Bey'i hatırlarsınız, benim saçlarımı kısa kesen kuaförüm. İrem'i de ona getirdik şimdi. Nasıl yapıyorsunuz?
Hiç ben boy kısalsın istemiyorum ya. Ama işte uçlarını biraz temizleyecek.
İyi.
Değil mi?
Tamam.
Öyle.
Tamam, ben tırnağa gidiyorum. Hadi bakalım. Biz de şu an burada Gizem'le tırnağa başlıyoruz. <laughs> Şimdiden renk seçtim ben kafamda. Şöyle bir mavi istiyorum. Ona göre giydim bak, rengimi giyinip geldim. Hop, sizi kuaförden aldım. Değil mi? Nereye getirdim? Hiç sormayın. Bunu ileriki vloglarda göreceksiniz. Ben bu videonun sonunu çekmediğimi fark ettim. Çünkü o gün kuaförden çıkınca İrem hemen arkadaşlarıyla buluştu. Onlarla birlikte gününe devam etti. Ben de eve geldim ve kameramın şarjı bittiği için sonunu çekemediğimi fark ettim. O yüzden bu şekilde de editleyip yüklemek istemediğimden şu an böyle size bir son yazmak istedim. Devamında bu videodan sonra yani yükleyeceğim vlogda İrem'le Bodrum'da geçirdiğimiz dört günlük bayram tatilini göreceksiniz.
O da şu anda hazır ve bu videodan hemen sonra yayında olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.